Evet, merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Arknights'ta ana hikayede kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün şöyle 5 mesela en son 5 7'yi halletmişim. 5 8'den devam etmeyeceğim. Ondan önce şuradaki mesela yan olan haritaları falan halledeceğim. Evet, Limited Drop biliyorsunuz Chapter 11 geldi. Ta ben tabi hala 5'te kalmış durumdayım. Yavaş yavaş acelemiz yok zaten, ilerleriz ve 12 gelene kadar bitirebiliriz, yani 11'e kadar bitiririz diye düşünüyorum. Çünkü çok zaman var yani 6 aydan fazla bir süre var açıkçası. Onu da bitiririz. Ama benim Chapter 11 gelmesi üzdü. Çünkü ilk önce IS-3'ü bekliyordum. IS-3 gelse de şöyle cayır cayır bir oynasak diye umut ediyordum yani, ama olmadı tabii ki de, yapacak bir şey yok. Şimdi abi 1 şöyle gelebilirler. Şöyle direkt gelir. Da şöyle direkt gelir. Şöyle gelir. Şöyle gelir. Tutabileceğimiz yerler yani şuralarda falan bir konuşlanabiliriz abi. Şuralara falan. Şuradan şöyle gelirler mi bilmiyorum abi. Bir tane karakter bırakırız onun için diye düşünüyorum. Burada şey falan var. Ansel yerine abi ben bir tane Night Gear almak istiyorum.
ここが集 合地点ですか。
Zaten alan vuran arkadaşımız var. Stewart falan var burada. Herhalde idare ederler bu şekilde. Şöyle bir baktığım zaman. Yani idare ederler abi. Cross ikinci şeyim de var. Yani bu Steward'a pek ihtiyacım kalmaz herhalde ya. Şöyle yapsak daha başarılı olur.
チ ーム戦は割と得意だけど、
Bakalım.
ただ
Zaten çok da hani böyle bölümler için falan biraz fazla güçlüyüz. O yüzden de rahat kafam yani ilerleyeceğim. Ama tabii <laughs> hani rahat ilerleyeceğim diye de patates oluyoruz bazen. Orası ayrı bir konu.
出ましょうか。
Aha doğru koymuşum.
ゴミ掃除 の 時間だ。
Bir dakika bir dakika. Buradan direkt geldiler. Ben hani şöyle falan, tamam neyse dur.
ドクター、ここっていい景色だね。命令を。誰にも縛られるつもりはない。本気で行くよ。
Bir dakika dur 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 dur. Mudrock'u oraya koymak istemiyorum abi.
油断は禁物ね。
Çok fazla geliyorlar. Keşke Skadi'yi oraya koymasaydım. Aha oradan da gelmeye başladılar abi.
悪くない位置取りだね。
Night Gale'ı da şöyle koyarım.
命を奪うようなことはいた。みんな、こっち来て。命令を。
あなたにした瞬きせずに自分の死に様を届けることね。
自分のための戦いは。
Tamam abi.
ほら頑張れ。もうちょっとで僕に勝て るかも しれないよ。
No, gördün mü abi? Şöyle de yaptığım zaman tamam abi. Tamam, bu şekilde iş görürler diye umut ediyorum. Şeyde birazcık daha alsın abi.
わあ、本気でいくよ。
Bir tane daha bas, bir tane daha bas, bir tane daha bas, tamam. Ne olur ne olmaz diye şunu falan bekletebilirim. Şunu da bekletebilirim. Aslında şöyle yapıyor ama bir tane lazım olacak abi bize ya.
連綿たる山々。
<laughs> Damage'i gördün mü abi? Müthiş ya.
ほら頑張れ。
Dur gerek yok.
もうち ょっとで僕 に勝てるかもしれないよ。
Şeyin skill'i devreye girdi zaten. Abi canavar gibi vuruyor ya. Müthiş vuruyorlar ya. Tamam onu alır tek başına abi ya zaten o orada. 37. Bir tane kullanak ya.
どうしよ う、あなた様のお 望みのままに。
Çünkü çok birikmiş. Uf, Passenger. Passenger'a da skill'ini yaklaşıyor abi. Alın, alın abi. Alın abi, hareket etmeden aldı. Tamam abi. Oradan bir korkuyordum ben.
なんだ、あなた様のお望みのままに。
Ama skill'i de bir. Aha tamam.
私の声に応える。
O öldü abi. O kolay öldü. Zaten 3 tane vardı. Tamam abi. Geriye pek bir şey kalmadı.
ドク ター、私がお 守りします。
Hatta şöyle skill'i kullanayım ben. Şu skill acayip iyi. Bir ikinci skill'i güzel. Bir de son skill'i güzel abi.
抗ってみなよ。
Onları tamamen Master 3 yapabilirsiniz Nightingale'da. Nightingale bir de modül yapsam ekstradan bir tane daha alana artıyor.
戦場は戦 争 の悲劇 を生むだ けの場所だ。
Acayip güzel bir alan mediği abi ya. Ve Special Drop'tan bu. Bunlar 10-10 veriyordu diye hatırlıyorum ya.
それを 理解して もらいたいものだ。
Tamam bu güzel. Bunu rahat atlettik. Geçtik. Yok mu geri? Tamam. Aha 3 burada zaten. Tamam başka da yok gibi gözüküyor. Aynen yok. Tamam. Şunu da halledebiliriz. Şuradan gelecekler. Bir de tek noktadan gelecekleri için şuraları falan tutabilirim tek. Tek burayı tutarım herhalde. Şuradan gelecek. Ya da şuraya mı tutsam? Şöyle şuraları tutarım. Şuralarda konuşlandırırım. Daha başarılı olur. Şunlar... Oha 4 tane yerden geliyor. Oğlum burada çok fazla şey var. Bunlar direkt böyle gelmezler. Öyle bir imkan yok. Şuradan şuraya gelirler diye düşünebiliriz miyiz? Hayır. Bence şöyle falan gelecek. Şu da şöyle gelecek. Şunlar şöyle direkt gelir. Dur bakacağız şimdi. Bir dakika. Aslında şu anki durum iyi. Warframe var. 2 tane medic var. Bunlar yeterli gelir. Spot var. Spot dursun. Bir tane fazladan tank iyi olur. Scavenger bilemedim ya. Scavenger yerine
あら、狩りの時間。
Böyle daha iyi. Hadi bakalım. Ay şey keşke kulu koymasaydım ya. Skadi bilmiyorum, Skadi için pek bir durum yok gibiydi ya.
出発する。
Şimdi abi. Direkt buradan gelecekler için şöyle mi yapsam? Dur dur dur. Şuradan mı gelirler lan yoksa?
私が戦ってきた 要塞と比べれば全然大したことないわ。
Şöyle geliyor abi. İlk gelen buradan geliyor.
抜刀。
ドクター、ここっていい景色だね。うわ、みんな、こっち来て。ちょっとからかってあげようっと。
了解した。
ロックンロール。
Bilemedim şu an. Aha.
戦ってる時は眠らないんだから。
お望みであれば。
ここだ
İyi, rahat alıyor.
本気で行くよ。
Bence şöyle falan koysak.
悪くない位置取りだね。
狙って。治療開始。
Ha siktir.
アップル
Ha siktir. Lan. Çok geldi abi, çok geldi.
強敵に背を向けるのは初めてではない。
Tamam anladık abi, biraz zor.
もしこ れでより多くの人を生かせるのなら、私があなたたちの背中を守る。
Bu bölüm zor. Skadi yerine. Katapult olmaz abi. Jessica zaten bunların hepsi bende düşük levelde arkadaş. Amiya belki olabilir. Bence şunu koymak daha mantıklı.
みんな、何か要望は？
Ne oldu gibi. Bir iki tane şey yeterli bize zaten gelir. Zaten iki tane de medik var abi. İki medik de yeterli gelir. Ama nasıl yapacağız ya? Biraz zor bölüm. Bu bölüm uğraştıracak. Tamam abi, anladık abi.
マ ニュアル通りにすれば良いのでしょう。
Anladık abi. Dur.
抜刀。
どうしてみんな仲良くできないのかな。
Ay yanlış yere koydum gene kızı ya.
了解した。黙っていろ。
リンゴちゃん、今日もよろしくね。バラージュ。
準備はできております。
戦ってる時は眠らない。ここにいたのね。本気で行くよ。命令を誰にも縛られるつもりはない。治療開始。ここだ。
Gördün mü abi, oldu. Ama işte bu bizim oğlan patates oluyor artık.
命を奪うようなことはいたしません。
O ne lan?
君にできるかな。わあ、リンゴちゃん、今日もよろしくね。今すっごく。ここにいたのね。
Hayır. Bak.
これでいいだろ
ディオ・ボーレント。
う。何なり罰を与えてやります。
Hadi hadi. Oh güzel. Tamam, Passenger sayesinde aldık abi.
狙って。
Götü kurtardık. Tamam. Güzel gidiyor. Güzel gidiyor. O ikisi alır zaten. Valla burada şey çok iyi alıyor ha.
ロックンロール。
Daha 43'te miyiz?
ここだよ。
何なりあなた様のお望みのまま。
Ne yapıyorsun Pezin? Manyak mısın oğlum? Manyak lan. <laughs> Müthiş oldu. Güzel güzel. Rahat geçtik.
悪くないと 思うよ。
Ya kim demiş bu yani, bu bölümü de geçemeyen de ne bileyim kendine oynamasın abi oyunu ya. Ben bu kadar boş yaptığımız yeter. İyi güzel. Tamam abi. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Gayet de küçük kısa bir öz bir bölüm oldu. Yani yavaş yavaş ilerliyoruz. Devam ediyoruz. Bundan sonra 4'ü hallederiz. Devam ederse ya da yanından falan devam ederiz. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere demeden önce tabii ki Discord kanalımıza katılmayı unutmazsanız sevinirim. Ben de çok aktif oluyorum orada. Orada her türlü konuda sohbet muhabbet ediyoruz ve sizleri de oraya bekliyorum. Ve ayrıca bana bir küçük destekte bulunmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.